Beni tanıyan insanlar bir şeyi çok çok iyi bilirler. Benimle çalışan oyuncularım, ailem, dostlarım, benimle hayatın bir bölümünde denk gelmiş insanlar bir şeyi çok iyi bilirler. Ben kalbimin sesiyle yaşayan bir insanım. Hayatım boyunca böyle yaptım ve bundan sonra da böyle yaşamaya devam edeceğim. Kalbimin sesini dinleyerek yaşarım. Ve kalbimin sesi bana hep doğruları söylemiştir. Tabii ki aklımla, tabii ki zihnimle birleştiririm ama önce dinlediğim ve duyduğum ses kalbimin sesidir. Bugün burada oturuyor olmamı sağlayan şey de kalbimin sesidir ve onunla yaptıklarımdır. Geçen sene bir yaz tatilinde pandemi koşullarına rağmen İskenderun'da çok sevdiğim bir oyuncumu ziyarete gitmiştim. Orada da tanıştığım insanlardan birisi bana işte beni birkaç gün tanıdıktan sonra, birkaç gün sohbet etme imkanımız olduktan sonra tabii konuların hep ana fikrinde futbol, antrenörlük, Türk futbolu bunlar olduktan sonra ayrılacağım gün bana bir şey söylemişti. Bunu ilk defa burada söyleyeceğim. Beni çok etkilemişti. Önder Hocam, bence siz Türk futbolunun terli formasısınız demişti. Ve duyduğum anda yani acayip bir hale sokmuştu beni. Gerçekten de çok etkilemişti. Onun bu inancı bende de başka bir inanç oluşturdu. Çünkü şunu çok iyi biliyordum. Benimkisi Türk futbolu için adanmış bir hayattı. Türk gençleri için adanmış bir hayattı. Bundan hiç vazgeçmedim, vazgeçmeyeceğim de. Aynı zamanda benim hayatım beni bugünlere getiren, önce bana futbolcu olma şansını tanıyan, sonra da antrenör olma, antrenörlük mesleğini tanıma ve buna sahip olma şansını tanıyan Beşiktaş Kulübü için de benim adanmış bir hayatım var. Bunu söylemekten de gurur duyuyorum, onur duyuyorum. Beni ne bu hale getirdi? Beşiktaş Özkaynak düzeni. Ülkemizde adı konuşulurken zaman zaman altyapı diye bahsi geçer. Son yıllarda özellikle yurt dışından gelen adıyla akademi diye adlandırılıyor. Adını ne koyarsanız koyun. Ama benim için her zaman adı Beşiktaş Özkaynak düzenidir. Ve ben kendi adıma söylüyorum, nefes aldığım sürece de adı Beşiktaş Özkaynak düzeni olarak devam edecektir. 1975 yılında Serpil Hamdi Tüzün Hoca'nın kurduğu, geliştirdiği, beraber çalıştığı antrenörlerle, beraber çalıştırdığı oyuncularla Türk futboluna, sadece Beşiktaş'a değil, Türk futboluna büyük hizmetler sunmuş Beşiktaş Özkaynak düzeninin bir parçası olmaktan gurur duyuyorum. Azerbaycan'da daha çalışırken biz Mehmet Ekşi Hocam'la konuşmuştuk. Başkanımızın da burada o yaptığı toplantıdan sonra birkaç gün sonra Mehmet Ekşi Hocam bana ulaşıp bu görevi yaparken sizlere çok güveniyorum demişti. Bana ve daha önce çalıştığı birkaç antrenör arkadaşımıza.
Beraber çalışma sözünü de o zaman hocama vermiştim. Hocam Türkiye'ye döndüğümde mutlaka Beşiktaş'ta beraber olacağız. Gençler için beraber çalışacağız. Onların gelişimi için beraber çaba harcayacağız sözünü vermiştim. Ve döndüğümde de sözümü tuttum. Başka şeyler olmasına rağmen karşıma çıkan Beşiktaş Özkaynak düzeninde çalışmaya tekrar başladım. Burada Mehmet Ekşi hocama, yöneticimiz Fırat Bey'e çok teşekkür ediyorum. Bana bu şansı verdikleri için başkanımıza çok teşekkür ediyorum. Beşiktaş'a başladım ama ben daha önceki toplantılarda da söylemiştim. Bir kere daha söylüyorum. Çok da keyifle söylüyorum bunu. Çünkü çok gerçek olduğu için söylüyorum. Beşiktaş U19 takımı, Beşiktaş A takımına yaş grubu olarak en yakın takım olduğu için ve Nevzat Demir tesislerinde konuşlandığı için o takımda, U19 takımdaki teknik ekibe de görev veren Sergen hocamızdır. Sergen Yalçın'dır. Sergen Yalçın hocam sağ olsun bana ve beraber çalıştığım Serdar hocama orada bu görevi verdi, bize inandı, güvendi ve bununla da kalmadı. O görevde olduğu sürece, ben de Beşiktaş U19 takımında görevde olduğum sürece bize her konuda, sahasından beslenmesine, antrenmanından oyuncu gidiş gelişine kadar, seyahatine kadar bize her konuda son derece yardımcı, son derece destekçi oldu. Ben buradan ona bir kere daha çok teşekkür ediyorum. Onunla aynı sahadaydım. Şeref Stadı'nda başlayan, Fulya'da devam eden süreçte onunla aynı sahadaydım. Onunla aynı sahada olmak büyük keyifti. Çünkü bence ülkenin üzerinde bir oyuncuydu. Yani oyunculuğuyla ilgili burada çok da fazla konuşmaya gerek yok. Gerçekten de çok başka bir oyuncuydu. Çok, yani dünya üzerinde benim görmediğim tarzda bir oyuncuydu. Onunla çalışmak da çok güzeldi, keyifliydi. Bundan sonraki hayatı umarım çok güzel, çok keyifli. Antrenörlük hayatı da istediği gibi olur. Herkes bununla ilgili iyi bir şeyler yapmak istiyor. Biraz önce başkanımız anlattı. Biz de Beşiktaş Kulübü'nde en iyiyi yapmaya çalışıyoruz. Ama hiçbir zaman gerektiği kadar, yeteri kadar olmadı. Bugünü bir milat olarak ben başkanım izninizle kabul ediyorum. Bundan sonra da Beşiktaş Kulübü bu ilgiyle, bu sevgiyle, bu alakayla ve yönetim kurulumuzun, camiamızın da desteğiyle oluşacak durumda çok daha iyi şeyler yapacaktır genç oyuncularıyla. Bundan hiç kimsenin lütfen şüphesi olmasın. Aslında genç oyuncu diye bir şey yoktur. Aslında oyuncular vardır. Bir oyuncu sahaya çıkıp 17 yaşında, 37 yaşında bir oyuncunun yapacaklarını bazen fazlasını, bazen eksiğini yapabilir. Bizim de sahaya Süper Kupa finalinde sonradan oyuna dahil ettiğimiz, sonra da Rizespor maçının başlangıç kısmında olan ve sahada yaptıklarıyla Türkiye'nin gündemine oturan birçok doğru şey yapan Emirhan İlkhan'la ilgili de birkaç şey söylemek istiyorum. Bu görev bana verildiği günden beri, bana söylendiği günden beri ben bir an bile Yarın ne olacak diye düşünmedim. Bir kere bile, bir kere bile acaba bu maçı kazanırsak ne olur, kaybedersek ne olur diye düşünmedim. Çünkü bana inanan, güvenen insanlar vardı. Bana emanet edilen şey de aslında burada ilk defa başkanımıza söylüyorum, beni çok zorlayacak bir şeydi. Çünkü çok sevdiğim bir şey bana emanet edildi. Size çok sevdiğiniz bir şey emanet edildiğindeki ruh halinizi lütfen düşünün. Ve benim için o kadar kıymetli bir şeydi ki Beşiktaş, ya böyle pamuklara sarsam yeri olmaz, yeri dolmaz bir şeydi. Benim bu proje içinde bulunacağım durumu inanın insanlar bana teklif etmeden önce, kulübümüz bana teklif etmeden önce ben zaten teklif ettim. En doğru ve en iyi yapabileceğim şeylerden birisi olarak teklif ettim. Özellikle Beşiktaş kulübünde ben bu görevin her zaman zaten talibiydim. Akademilerle A takım geçişi arasında bir köprü vardır. Ve o köprüde bu ülkede tıkanıklık var. Bu tıkanıklığın sahibi akademidir, yeteri kadar iyi yetiştirilmiyordur oyuncular diyebilirsiniz. Bu tıkanıklığın sebebi A takımın bakış açısıdır. İşte antrenörlerin sorumluluğu, maç kazanma baskılarıdır. İşte yabancı oyuncu sayısının fazlalığıdır, tecrübeli oyuncular. Bunların hepsini söyleyebilirsiniz. Ben bir tarafıyla ilgili bunu değerlendirmem. İki tarafı da var. Ama asıl olan şey arada bir köprü var ve o köprü tıkalı. Hep tıkalı. Ben oyuncuyken de tıkalıydı. Benim talip olduğum şey o köprüdeki tıkanıklığı gidermek. Önce Beşiktaş Kulübü'nde ve Türk futbolu içinde o tıkanıklığı gidermek istiyorum. Ve bunu giderecek bilgiye, birikime, donanıma sahibim. Ben Beşiktaş Kulübü'nün adı teknik direktör olabilir, yarın adı antrenör olabilir, akademiyle A takım arasındaki koordinasyonu sağlayan kişi olabilir. Adı ne olursa olsun benim Beşiktaş'la olan gönül bağım hiç bitmeyecek ve ben Beşiktaş Kulübü için çok değerli işler yapmaya her zaman adayım. Her zaman da bunun içinde olacağım ve kendimi Beşiktaş'ın, ülkemin gençlerine adamaya devam edeceğim. Bu hiç değişmeyecek. Genç oyuncu A takıma çıkarma durumu buradaki birçok insanın da bildiği gibi yani birden yani 8 tane 10 tane oyuncuyu A takıma kanalize edemezsiniz. Bunun zorlukları vardır. Oyuncular açısından da hazırlıklı oldukları durumu beklemek gerekir. Hücum oyuncuları ile ilgili de Emirhan Delibaş zaten kupa finalinde ve Rizespor maçında kadrodaydı. Yani oyuna her an girebilirdi. Oyunla ilgili, oyun buna ihtiyaç duysaydı, oyun Emirhan'a ihtiyaç duysaydı sahaya girebilirdi. Biliyorsunuz Rizespor maçında biz farklı bir formasyonla sahadaydık. 3 savunma oyuncusunun olduğu 2 santraforlu oyun oynadık.
Emirhan Delibaş'la ilgili bunu söyleyebilirim. O da hazırladığımız oyunculardan birisi. Bu hazırlığı bazen U19 takımda devam ettireceğiz. Bu hazırlığı belki doğru zamanda, doğru bir kulüpte onu kiralayarak, yurt içinde veya yurt dışında, bunu da söylemek istiyorum, kiralayarak devam ettireceğiz. Semih de 2005 doğumlu, 2005 milli takımının santraforlarından bir tanesi, U17 milli takımının santraforlarından bir tanesi ve biz onu U19 takımda kullanıyoruz yaşının küçüklüğüne rağmen. Geçen sene de U19 takımdaydı ve bu onu çok geliştiriyor.